Haydi.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kartopu oynayacağız. Hadi başlayalım.
Hadi gel böyle.
Hayır hayır, yukarı istemiyorum.
Tamam.
Buradan oynayacağız.
Tamam.
Koca bir şey. Şimdi kardan adam yapacağız.
At bakalım.
Ateşi buraya koyalım. Biraz gömelim şuraya.
Hı.
Şuraya gömelim biraz.
He.
Şimdi Elisa gelecek.
Arkadaşın mı senin o?
Evet.
Tamam.
Küreğimi almadım.
Ne, bir dahaki sefer alırız.
Tamam. Dahaki sefer de karlı değil mi?
Evet, yarın da karlı. İstersen şöyle çıkalım, olur mu?
Yok yok.
Peki mutlu musun kar yağarken?
Evet.
Çok güzel yağıyor değil mi şu anda?
Evet.
Ne demek istersin arkadaşlarına?
Şimdi sizlerle kartopu oynayacağız. Kapatıyor muyuz?
Ama arkadaşını bekliyorsun değil mi?
Evet.
Arkadaşım gelince görüşürüz de.
Hayır arkadaşlar, şimdi video çekelim. 5 dakikaya. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle kartopu savaşı kardan adam. Burayı bir kazalım hadi arkadaşlar.
Kimle yapıyorsun kardan adamı?
Elisa ile beraber.
Hadi bakalım görelim sizi.
Çok ağır almamız lazım elimize.
Hı?
Alıyoruz. Şimdi en büyüğünü alacağız şimdi. Bir yolu kazacağız.
Allah.
Aldık. Sana atayım mı?
Atma. <laughs>
Ya atma Arda teyze.
Aha.
Ya atma.
Sen de bana at.
Hayır.
Sen de bana at.
Hayır. Sen bana at. Hayır. Hala ben yaptım. Kim attı? Bilmiyorum.
Kaçma, gel buraya.
Minel, bir şey söylemek ister misin?
Niye?
Kar yağarken mutlu musun?
Mutluyum. Kim atıyor?
Hı. Ay, sen mutlu musun Elisa?
Evet.
Evet. Kartopu savaşı yapalım mı birlikte?
Evet.
Hadi bakalım. Minel ne oldu?
Ya kar atıyorlar.
Tamam gel sen de bana at hadi.
At bana Minel.
Geliyor.
Bak ne güzel yağıyor.
Canım abim nerede?
Arkanda.